Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Sadakallahul azim. Kıymetli dostlar, bir Kadir Gecesi'nde Hasbihal programında yine sizlerle beraberiz. Zeytinburnu İlçe Müftüm Mehmet Münip Şallıoğlu hocamla beraberiz. İdrak edeceğimiz Kadir Gecesi hakkında inşallah birlikte hasbihal edeceğiz. Sayın hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Kıymetli hocam, Cenab-ı Hak ifade buyuruyor. İçinde Kadir Gecesi bulunmayan bin aydan daha hayırlı olduğunu ifade ediyor ayeti kerimesinde, Sure-i Celilesinde. Bu Kadir Gecesi ile ilgili bizlere neler söyleyebilirsiniz? Bazı zamanlar, bazı mekanlar, bazı geceler diğer gecelerden niçin önemlidir? Bu geceleri önemli kılan sebepler nelerdir Sayın Hocam?
Evet, <clears throat> gecemiz hayır olsun inşallah. Bu gecenin hayrından, bereketinden, feyzinden Cenab-ı Hak bizleri hisseyab eylesin inşallah.
Allah razı olsun. Amin.
Ee, ifade ettiğiniz gibi Cenab-ı Hakk'ın e, bizlere ikram ettiği bazı geceler farklılık arz etmekte veya bazı günler farklılık arz etmekte. E, bunu da biz tabii Cenab-ı Hakk'ın e, ikramı olarak kabul ediyoruz ve onun belirlemesiyle olabileceğini ifade ediyoruz. Yani Cuma günü diğer günlerden farklı olmaması gerekirdi ama bizim için farklıdır. Niye farklıdır? Çünkü o gün içerisinde Cenab-ı Hakk'ın farz kıldığı bir ibadet var. Cuma namazı. Dolayısıyla Cuma günü bu mübarekliğini Cenab-ı Hakk'ın farz kıldığı bir ibadeti o günde tespit etmesinden dolayıdır. Buna benzer diğer mübarek günlerin, diğer mübarek gecelerin veya mübarek beldelerin hususiyetleri bizim dikkatimizi çekmekte. Yani Mekke şehrinin hususiyeti içerisinde Kabe olmasından dolayıdır. Kabe'nin hususiyeti onun etrafında tavafla emredilmemiz ve ayrıca namazda oraya yönelmemizle ilgili emirden dolayıdır.
Kıble, kıblemiz olması,
Evet, kıblemiz olması dolayısıyladır. Yoksa ki e, herhangi bir yapıdan farklı olmaması gerekirdi. Şimdi bu açıdan baktığımızda Kadir Gecesi'nde de öyle bir özellik olmalı ki diğer gecelerden farklı olmalı bizim nazarımızda. Müminlerin, inananların nazarında farklı olmalı. Peki bu farklılığını nereden alıyor? İşte bu farklılığını Cenab-ı Hakk'ın bir ikramından dolayı alıyor. Estaizu billah. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. Yani e, Kur'an'ın Ramazan ayında indirildiğinden bahsediliyor. O halde Ramazan ayında bir hususiyet var. Peki Ramazan ayındaki bu hususiyetle beraber Kadir Gecesi'ndeki hususiyet nedir? Kadir Gecesi'ndeki hususiyet de tam o gecede Kur'an'ın indirilmeye başlamış olması hususiyledir. Yoksa ki diğer gecelerden bir farkı olmazdı. Demek ki Ramazan ayı mübarekliğini Kadir Gecesi'nden alıyor. Kadir Gecesi de e, ayrıcalığını o gece Kur'an'ın nazil olmasından alıyor.
nazil olmasında.
Evet.
Teşekkür ederiz Sayın Hocam. Kadir Gecesi mübarek bir gece. Bu Kadir Gecesi'nin içinde barındırdığı Kur'an'ın nazil olması, bunu anladık Sayın Hocam da. Özellikler, efendim Cenab-ı Hakk'ın kullarına bir takım ikramları, bunu biraz daha böyle açabilir miyiz? Yani Kur'an'ın nazil olması ama bunun haricinde kullarına Cenab-ı Hakk'ın ikramları, ihsanları efendim nelerdir?
Evet.
Özelliklerini biraz daha böyle Kadir Gecesi'nin bizlere anlatabilir misiniz?
Evet. Aslında bütün bu e, şimdi sayacağımız özellikleri Kur'an'ın indirilmesine belki bağlı. Ama e, inna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani e, bu Kadir Gecesi'nin ne olduğunu e, bilir misin ey Habibim? Böyle bir dikkat çekici soruyla devam ediyor ayet-i kerime. Leyletül kadri hayrun min elfi şehr.
O Kadir Gecesi içerisinde Kadir Gecesi bulunmayan bin aydan daha hayırlıdır. Bakın, Cenab-ı Hakk'ın ifadesi, hayır ifadesi Cenab-ı Hakk'ın ifadesi. Demek ki içerisinde Kadir Gecesi bulunmayan bin aydan daha hayırlı olduğunu yine Cenab-ı Hak ifade ediyor. Bir kere bu var. Ee, bu özelliği var demek ki Kur'an'ın indirilmesi dışında. Tenezzelül melâiketu ve ruhu, ve ayrıca o gece melekler ve özellikle Cebrail aleyhisselam semadan inerler, yeryüzüne inerler. Min kulli emr, her bir iş için artık e, Cenab-ı Hak'tan aldıkları emir ne ise, yapacakları vazife ne ise bu emirleri yerine getirmek için işte inerler de inerler. Selamun hiye hatta matla'il fecr. O gece tan yeri ağarıncaya kadar bir esenliktir. Bir selamet ve bir huzur zamanıdır. Tan yeri ağarıncaya kadar. Demek ki gecenin bütünüyle ilgili bir ikram var. Kur'an-ı Kerim'in indirilmesi, meleklerin inmesi, Cebrail aleyhisselamın inmesi ve içerisinde Kadir Gecesi bulunmayan bin aydan daha hayırlı olması e, dikkatimizi çeken hususlar Kadir Gecesi ile ilgili.
Özelliklerdir.
Evet.
Kıymetli hocam, bir de Cenab-ı Hak tabi bu geceden hissedar olabilmeyi nasip eylesin, ifa edebilmeyi cümlemize nasip eylesin.
Amin. Allah razı olsun.
Osmanlı geleneğinde, kültüründe Kadir Gecesi, yani bu gece ve diğer mübarek geceler Osmanlı'da bir kültür olarak nasıl işlenirdi?
Evet.
Biraz da bu kültürümüzden bize bahseder misiniz?
Hakikaten e, çok geniş aslında iş, işlenmesi gereken bir konu ama e, isterseniz Şeyhülislam Yahya Efendi'nin bir e, beytiyle başlamış olalım.
Tabii hocam.
Şöyle diyor: gün gibi tulu etti bu şeb necmi hidayet, eid etti şebi kadre erip ehli velayet. Yani diyor ki Şeyhülislam Yahya Efendi, hidayet yıldızları e, bu gecede gün gibi, güneş gibi doğdu.
Ehli velayet, yani Cenab-ı Hakk'a yakın olan müminler, Cenab-ı Hakk'ın özel ikramına e, nail olmuş olan müminler bu Kadir Gecesi'ne erip e, bayram içerisinde oldular. Onu bayram kabul ettiler diyor. <clears throat> Şimdi tabii bu açıdan baktığımızda ecdadımız <clears throat> hakikaten e, Kadir Gecesi'ne ayrı bir değer vermişler. Yani onu bir bayram kabul etmişler. <clears throat> Mesela Kadir Alayı düzenlemişler. Şimdi Kadir Alayı dediğimiz zaman e, zamanın sultanı o geceye verdiği değerden dolayı <clears throat> diğer müminlerin içerisinde olmak ister, onlarla beraber olmak ister ve bir tören düzenlenir. Çünkü sultan artık sahada. Dolayısıyla e, zamanın sultanı, padişahı camiye gelip cemaate karışarak e, namaz kılmak arzusundadır o gece. Kadir Gecesi çünkü. Hep beraber idrak etmenin adına böyle yapılır. Dolayısıyla bunun için bir ön hazırlık yapılır. Sultanın geçeceği yollar iftardan sonra kandillerle aydınlatılır, ışıklandırılır, temizlenir. Eğer e, evler vesaire tamir edilecekse onlar tamir edilir, düzenlenir, güzelleştirilir. Çünkü o gece önemli bir gece ve önemli bir insan da oradan geçecek ve camiye kadar insanlarla beraber olmak üzere gelecek. Dolayısıyla o yollara insanların oturacakları e, oturaklar yapılır.
Tabureler yapılır.
Yani onlar e, temaşa ederler e, geçeni. Camiye gelinir. Camide e, ben özetleyerek gitmek istiyorum çünkü uzun, aslında bu bir kültür çünkü bir medeniyet. Bunu uzun uzadıya aslında işlememiz lazım.
Evet.
Camide işte e, saraya ait imamlar ve müezzinler bulunur. Güzel sesli hocalar orada bulunur. Her bir rekatı ayrı makamda olmak üzere evet teravih namazı kılınır.
Teravihler kılınır.
Cumhur müezzinliği yapılır. Yani ayrı bir hava düşünebiliyor musunuz? Yani öyle bir atmosfer ki insanlar coşuyor. Zaten akın akın insanlar da gelmiş. Dolayısıyla o gecenin diğer gecelerden daha farklı olduğu hissi e, uyandırılır böylece.
O gece e, çeşitli ikramlarda bulunulur. Çünkü farklı bir gecedir. Eğer vaaz edilecekse alimler, zamanın şeyhleri yine o camiye gelirler. E, hep beraber ilmi müzakereler yapılır vesaire. Böyle süslü, güzel ve gelecek nesillerin zihinlerinde hakikaten ayrı bir yer tutacak şekilde e, programlar düzenlenirdi. Kısaca böyle özetleyebiliriz. Evet.
Evet, aslında günümüzde de Kadir Gecesi gibi bu mübarek gecelerde sesi güzel hafızlarımız, efendim alimlerimiz çeşitli camilerde, mekanlarda sohbetler ediyorlar ama biraz daha böyle bayram havası şeklinde ortamların süslenmesi, çocuklarımızın bir bayram havası içerisinde bu geceyi teneffüs etmeleri akıllarından mutlaka çıkmayacaktır.
Evet.
Bu geleneğin sürdürülmesinde fayda var hocam.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizleri aydınlattınız. Cena- Cenab-ı Hak Celle Celaluhu gecenin feyzinden, bereketinden istifade edebilmeyi nasip eylesin.
Ben teşekkür ederim.
Cenab-ı Hak Kadir gecemizi sabaha çıktığımızda cümlemizi bağışladığı kulları arasına dahil eylesin. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.